Seyyid Burhanettin Hazretleri ve mekanımız Kayseri. Büyük Allah dostu olan ve Peygamber Efendimizin soyundan gelen Seyyid Burhanettin Hazretleri'nin tam türbesindeyiz. Evet, burası nasıl İstanbul'daki Ebu Ayyub el Ensari Hazretleri İstanbul'un sultanıysa, nasıl Bursa'daki Emir Sultan Hazretleri Bursa'nın sultanıysa, Kayseri'nin de sultanı bu gördüğümüz Hazreti Mevlana'nın mürşidi diye anlatılan Seyyid Burhanettin Hazretlerimiz. Kendisi Mevlana Hazretlerine seneler boyunca dersler veriyor, seneler boyunca onu eğitiyor. Ve bu mübarek ne zamanki iki aşık birbiriyle buluşacak, Şems-i Tebrizi Hazretleri ile Mevlana Hazretleri, ondan itibaren onları yalnız bırakmak üzere de denilebilir belki. Ondan sonra Kayseri'ye göçüyor ve ömrünün son anlarına kadar Özbekistan'da bin yüz altmış beş yılında doğan, bin iki yüz kırk dört yılında da Kayseri'de dünyadan perdeleniyor. Kendisi buralara çok büyük berekete sebep olan büyük Allah dostlarından. İçerideki türbede belki onlarca evliyaullah yatmakta. Allah onların şefaatlerine nail eylesin ve bizleri onların yolundan ayırmasın diyoruz. Kendisinin çok kısa bir kerametinden bahsetmek istiyorum. Dünyadan ayrılacağı gün hizmetçisine suyu hazırlamasını söylüyor ve o esnada suyu hazırladıktan sonra git sela ver, e, cenazeme katılsınlar derisinde bir şey söylüyor. Ve içeri girdiğinde gusül abdestini alıyor, iki rekat namazını kılıyor. Allah Teala'yı ne kadar çok sevdiğini, Peygamber'i ne kadar çok sevdiğini ve onlara ne kadar hasret olduğunu belirttikten sonra Allah Teala'ya ondan sonra kelime-i tevhidi söyleyerek dünyadan ayrılıyor. Allah şefaatine nail eylesin.